Herkese selamlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüyle sizlerin karşısındayım. Bu bölümde sizlere buz duvar rünü nasıl oynanmaz onu göstereceğim. Nasıl oynanmaması gerektiğini görmek istiyorsanız dikkatlice izlemeniz gerekmektedir. Oyunun bir de bizi silah vermesi lazım. Silah vermeden gösteremeyiz. Silahlar çok önemli. Hadi silah ver. Yok mu bir silah? Ya verilmeyecek en nefret ettiğim silahlardan bir tanesini verdim ve niye buraya kimse atlamadı? Orası işin ayrı bir kısmı zaten. Neyse şurayı hızlıca, hızlıca lootlayalım bari de. Bir pompalı hızlıca şurayı lootlayalım. Gidelim buradan bari. Ha biri geldi. Kardeşim ölmeye geldin, haberin yok. Pompalı var elimde. Kardeşim, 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 kardeşim AK getirmiş bize. Hemen diğer silahı at. Kardeşim AK getirmişsin. Lan niye açılmıyor? Hemen şu ayarlardan yapmam lazım. Evet, AK güzel bir silah. Hemen şu dikeyi de alalım. M4 falan buluruz niyetine. Şurayı hızlıca lootlayıp Tokilerde varsa öldürmek istiyorum. Buralara girilmiş. Buralara girilmiş. Aha gördüm vallahi şerefsizi gördüm. Kapat şurayı. Buraya doğru mu gelirsen kardeş. Kardeş nereye doğru gelirsen? Lan oraya pusulur mu lan? Seni görüyorum. Senin daha arkadaşın var mı? Varsa çağırırsan çok memnun olurum. Düştüm de. Kaldırın beni de, koşun de. Evet, bunun arkadaşı gelemeden öldü. Şöyle bir etraf kolaçan edelim derken gördüm. Gördüm seni, gördüm seni. Çık la dışarı. Çık. Çık. Lan oğlum ne yapıyorsun çatıda? Manyak. Çatıda ne yapıyorsun lan? La la la, bir tane daha la, bir tane daha yeseydim çok güzel olurdu. Kardeşim bak bir tane daha yemeni istiyorum lütfen çıkar mısın? Lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Bak evin içinde ne yapıyorsun ya? İlla pushlayayım mı sana? Bushlayayım mı sana? Neyse geliyorum. Bekle beni, geliyorum. Wow. Aha geldim vallahi geldim. Selamun aleyküm dayı. Berbat bir sprey show sizlere gururla sunar. Gururla sundu. Beni uğraştırdın oraya kadar, helal olsun sana gerçekten. Tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Şimdi silah olarak vektör mü alsam? Vektör alayım. Şimdilik.
Aha. Kardeşim nereye doğru geliyorsun ya? Kardeşim yanlış yön. Yanlış yön. Yanlış yön. Hemen şu arabayla seni ezmek istiyorum. Bir daha bu hataları yapma diye. Fıçık. Red Book. Kırmızı kitap ha. Ne, içeriği neymiş o kitabın? İçeriği neymiş? Umarım müstehcen şeyler değildir. Aracın radyosu niye açık ya? Aha. Ne yapıyorsunuz lan orada siz? Ne yapıyorsunuz lan orada? TikTokçular video mu çekiyorsunuz? Video mu çekiyorsunuz lan TikTokçular? Geliyorum hemen. Geliyorum. Başka arkadaşınız var mı sizin? Geliyorum. Kardeşim kusura bakmayın videonuzu böldüm ama benim bir tık loot'a ihtiyacım var. Ondan mütevellit sizi öldürmek durumundayım. Kusuruma bakmayın. Bunların yaşanmasını hiçbir zaman istemezdim. Affedin beni. M4'ümü de verin. Sende ne var? Tamam, çok güzel, çok güzel. Oğlum neredesiniz Allah anlayabilmiş değilim. Hayır araba da yok yani. Araba da yok, dolaşayım ya. Of. Oğlum öldürmeyin birbirinizi. Öldürmeyin. Öldürmeyin birbirinizi. Kıymayın birbirinize. Yapmayın. Ayıp ya. Ayıp denen bir şey var ya. Oğlum. Aha biri. Ses. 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 Sound. Lan. Şşş. Elindekini hemen yere bırak. Hemen yere bırak elindekini. Sapık seni. Güzel bir şey de getirmiyorlar bunlar ya. Ha? Bunlar artık yani eskisi gibi dolu değiller. Şeylerini düşürmüşler. Kodlarındaki o inceliği, saflığı kaybetmişler. Yazık. Gerçekten yazık olmuş. Oyun yürüyerek oynayacağım yani. Onu istiyor oyun. Ben de öyle yapıyorum. İyi. Öyle olsun. Gerçekten loot düşmüş. Arabalar bitmiş. Oyuncular azalmış. Ne olacak bu halimiz? Ne olacak bu PUBG'nin sonu diye düşünüyorum. Umarım benden önce biri arabayla gitmez o drop'a. O ne lan? Ha, gördüm lan seni. Şşş, nereye gidiyorsun dayı? Dayı, dayı, dayı nereye gidiyorsun? Bak bak. Öl lan, kaç mermi yiyeceksin? Şşş, yapma onu. Bırak onu. Yapma. Sen nereye kaçıyorsun? Mermim bitti. Kusura bakma. Mermim bitti. Seni bir tık öldürmek istiyorum. Hadi öl artık. Kardeşim.
Ölür müsün? Allah Allah. Arkada sesler geliyor. Ben önce bir drop'a gitmek istiyorum. Ondan sonra seslere gideceğim. Selamun aleyküm ey drop. Groza mı? Ney? O ne la, Groza mı? Groza'yı ver o zaman. Bir dakikada kardeşim, Groza'yı verir misin? Tamam. Hadi gidelim. Şu taraftan kardeşçiklerim vardı. Kardeşçiklerim ateş ediyordu. Neredesiniz? Biri burada. Çimlerin içine pusmuş. Ben şunu bir ezeyim. Ben şunu bir ezeyim. Dayı dayı bir dakika durursan seni ezmek istiyorum. Dayı bir dakika durursan seni ezmek istiyorum. Seni ezeyim şöyle bir ezeyim. Tamam, başka bir şey istemiyorum. Tamam, çok güzel. Şey oynuyoruz sanki ya. Neydi? Araçlarla çarpışan arabalarla bir oyun vardı ya. Birbirinize eziyordunuz. O oyuna döndü iyice. Evet, son iki kardeşçiğim daha kalmış onlar. Allah. Bunlar da ezmek istiyorum diyecektim ki hasar yedik. Araç servisi. Ekspertiz geldi hanım. Neredesiniz lan kardeşçiklerim? Alo. Selamun aleyküm. Sizi bir ezmek istiyorum ama müsaadeniz varsa eğer. Neredesiniz? Bir saattir arabayla dolaşıyorum. Bir Allah'ın kulunu görmedim. Aha vallahi gördüm bir Allah'ın kulunu. İşte dayı bir çıkar mısın ortaya müsaadenle yani seni bir öldürmek istiyorum ama. Bir de pusmuşsun oraya masumca. Masumca pusman yok mu? Beni var ya benden alıyorsun ya. Vallahi beni benden alıyorsun şu an. Yani seni çok sevdim ama kusura bakma. Son 1v1 kaldım. O kardeşçiğimi de var ya böyle buzla öldüreceğim. Bu sefer var ya buz rününü hiç gösteremedim bu oyunda. Ama şimdi şöyle hemen çıkamadık. Böyle işte böyle oynanmıyor. Size nasıl oynanmayacağını anlatacağım dedim işte. Aha bir kardeşçim mi orada? Lan o adam mı lan o? Şşş. Oğlum benden habersiz o drop'u alırsanız var ya sizin aklınızı alırım, aklınızı. Bak böyle de seksek oynarsınız duvarla. Böyle basıyoruz. Kardeşçimi görürsem bu bastığım rün sayesinde hemen yanacak. Donacak. Yani yanacak derken yani hani buz bir belli bir noktadan sonra ateş gibi yakıyor ya böyle. Aynı o misal. Buralarda falan yatmış olmazsın değil mi? Vallahi duydum. Neredesin?
Kardeş neredesin? Kardeş korkutuyorsun beni. Şşş, yapma. Bir dakika bir dakika, şuradan bir şey yapmak istiyorum. Selamına olmadı, bak bak bak. Şuradan hemen geçiyoruz. Şöyle pikliyoruz. Ondan sonra bir dakika şeyi basayım. Bir tane vuracağım sana kardeşciğim. Bir dakika. Bir de şöyle bastım. Neredesin? Oğlum kırmızıdan görünmüyor ki. Çıksana kardeş. Bak yanıyor bak. Bak bak. Bak bir tane vurdum. Kardeş şu an sıkma. Yapma lan. Neyse bu kardeşciğimizi de bombayla geldiği yere geri gönderelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim size. Gerçekten mükemmel, eğitici, öğretici bir video oldu. Bir sonraki böyle oynamama serimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bu arada 1300 hasar vurmuşum ya. Fena değil ama istediğim randımanı alamadım.